Kolay değil tabii. Özellikle bahsettiğiniz dönemler, Cumhuriyet'in ilk yılları, zaten ağır bir savaştan çıkmış bir toplum ve Mustafa Kemal'in ideallerini değil mi yavaş yavaş gerçekleştirmek için mücadele veren bir nesil.
Evet.
İki taraflı o ailenin o şeyi de görmüş oluyoruz.
Evet. Şimdi o programı size söyleyeyim. Yani o zamanki Milli Eğitim'in programı. Annem parasız yatılı olarak okuyor. Sonra işte biraz becerikli, zeki meki diye kız öğretmen okuluna gönderiliyor. Adana'da kız öğretmen okulunda okuyor. Ve de bir köye tayin oluyor. Okulu başarıyla bitiriyor. Bir köye tayin oluyor. Trenle o Adana'dan, Konya'dan köye gidecek. Konya'ya gelince bir müfettiş geliyor.
Anneniz tek başına yapıyor bunu.
Tek başına tabii yatılı okuyor.
1900,
İşte o zaman 20'lerin başı, Cumhuriyet'in başı.
1920'ler.
Annem 1910 doğumlu. 1910 doğumlu. İşte o sırada Milli Eğitim'in programını anlatmaya çalışıyorum. Ayşe Hanım bakın.
Buyurun, buyurun hocam. Evet.
Konya'da durunca o şey, tren, bir bey geliyor. Vasfiye annemin adı. Vasfiye Gürsoy, sen misin? Senim. Sizi diyor Ankara'ya götüreceğiz. Tek başına annem. Tabii bir şey diyemiyor.
Kaç yaşında hocam şimdi? 10 doğumluysa 10 yaşında.
Evet, yok hayır o 23, 13, 14 yaşında veya işte daha büyük işte olarak.
1920'den 13 10'da, ha, 23'ler falan. Hı.
Nedir bu? Çok zeki, çok akıllı. Onun için yüksek öğretim olması lazım diye Gazi Terbiye'ye böyle çocuk buluyorlar.
Çok enteresan. Evet.
Gazi Terbiye'ye geliyor.
Bunlar kayda geçmeli hocam. Buyurun.
Bunlar kayda geçmeli. Gazi, fotoğraflar var, verebilirim.
Evet. Evet. Evet.
Gazi Terbiye Enstitüsü'nde yatılı okuyor. Ve oradaki sistem bütün öğretmenlerin eşit olduğu ve de o şekilde şey yapsınlar diye 4 kişilik masalarda oturuyorlar. 2 hanım, 2 erkek.
Evet.
Etiket öğrenmek için. Şey öğrenmek için. Hatta bir hikayesi var. Tabii hepsi rahmetli olmuştur.
Evet. Hepsi de nur içinde yatsın.
Kuru fasulye geliyor. Kuru fasulye pilav yiyorlar. Köyden gelmiş, yine aynı şekilde seçilmiş gelmiş. Hepsi pırıl pırıl çocuklar bunlar. Şey olarak. Ben diyor kuru fasulyeyi soğansız yiyemem. Ceketini açıp göğsünden bir soğan çıkartıyor.
Ay canım ya.